Merhaba arkadaşlar. Benim adım Mete. Bu da benim kedim Tarçın. Size bugün çiftliğimizi tanıtacağız. Hazır mısınız? Evet, şimdi sırasıyla çiftlik hayvanlarımız geçiş yapacak. İşte bakın. Kırmızı inek geliyor. Merhaba Mete, nasılsın? İyiyim inekcik, sen nasılsın? Ben de iyiyim, biraz yorgunum. Hemen geçip çiftliğime uyumak istiyorum. Görüşürüz inekcik.
Sana güzel.
Burası benim yerim. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi sırada kim var? Me, me.
Sen yapmadın onu yaptı.
Aa, bu bir keçi. Evet. Merhaba keçi, nasılsın? Ben de çok yorgunum. Dağ taş gezdim, durdum bugün. Hemen gidip uyumak istiyorum. Tabii, sen de yerine geçebilirsin. Aa, bakın sırada kim var? Bu bir at. At, merhaba, nasılsın? İyiyim. Bugün çok koştum. Yoruldum. Hemen uyumak istiyorum. Tabii sen de yerine geçebilirsin. Evet, bakalım şimdi sırada kim var? Evet, bakın şimdi kim geliyor? Heyecanlı mısınız? Aa, bu bir tavuk. Merhaba tavukcuk. Bugün nasıl hissediyorsun kendini? Bugün yem bulamadım kendime. O yüzden biraz açım. Aa, çok üzgünüm. Hemen yerime geçip yem yemek istiyorum. Peki, iyi, afiyet olsun sana o zaman.
Evet arkadaşlar, şimdi sırada kim var acaba? Bakın bir... Evet arkadaşlar, işte bir koyun. Merhaba koyuncuk. Evet, son bir hayvanımız kaldı. Bakalım sırada kim var? Çiftliğimiz tamamlanıyor. Aa, bu bir horoz. Merhaba horozcuk. Nasılsın? İyiyim. Hemen kümesime girip uyumak istiyorum. Hadi bakalım. Bugün de herkes bayağı yorulmuş. O zaman iyi geceler diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugünkü çiftlik hayvanlarımız bu kadar. Tekrar sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bugünkü çiftlik hayvanlarımız bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.